Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu T V elli beşteki futbol iklimine hoş geldiniz. Samsunspor'la Başakşehir şu sıralar ilk yarısı biten bir Süper Lig üçüncü hafta erteleme müsabakası oynuyorlar. Devre arasındayız. Devre arası videosuyla ben de huzurlarınızdayım. İlk yarı sıfır sıfır sona erdi. E, baktığımız zaman e, yani özellikle Samsunspor'un ilk dört maçına göre oldukça temposuz bir müsabaka oldu. Ortada Başakşehir için de öyle diyebiliriz aslında. Başakşehir çok formda bir şekilde geldi Samsun'a. Avrupa Kupası, kupalarında oynadığı müsabakalarda dahil namağlup bir şekilde on dokuz Mayıs stadının çimlerine çıktılar. Bizde ise iki deplasman galibiyeti ama içeride de iki maçta gol atamadan e, uğranılan iki mağlubiyet vardı. E, geçen senenin aksi bir durum vardı. Maç öncesi e, Thomas Reis'ın bu seferki on bir tercihi nasıl olacak diye elbette merak ediliyordu. E, Emre Kılınç'a yine ilk on birde yer vermişti. Fakat bu sefer Holsey'i kanada almış, Muya'yı kesmiş e, ve e, Celil'i ortaya koymuş. Orta sahada altı numara pozisyona Benaser'le yan yana ikili e, veya işte arkalı önlü oynatacak şekilde yerleştirmişti. Geride bir değişiklik yoktu, kaleci de dahil olmak üzere. Bu da e, Thomas Reis'ın daha dirençli bir orta saha oluşturmak e, ve e, topa sahip olmaktan ziyade topa az da sahip olunsa doğru hamleler yapmak e, felsefesini aslında e, güttüğünü ortaya koyuyordu diyebilirim. Nitekim ilk yarıda öyle oldu. Yani iki takım için de çok böyle pozisyon zenginliğinin olduğu yüksek tempolu bir müsabaka olmadı. E, açıkçası iki takım da bunu istiyor muydu? Bence istiyordu. Yani çok yüksek temponun olmaması ikisinin de, yani baktığımızda aslında hem bizim için hem de Başakşehir için e, ilk yarı istenilen e, durumda devam etti. Yani iki takım da e, düşük tempoda e, önce savunma güvenliğini sağlayıp bulabilirse arada bir gol bulup galibiyete uzanmak e, düşüncesinde ilk dört maça nazaran topa sahip olma durumunda bu sefer rakip daha üstündü. Başakşehir'deydi daha çok top. E, fakat kaleyi bulan şutlarda bizim fazlaydı. E, bu arada şunu söyleyeceğim. Yani bir belki özette göstermeyecek bile, bilmiyorum, göstermeli aslında. Maçın on beşinci dakikasında e, Mouandilmadji'nin yaptığı bir presle aldığı top, Emre topla buluştu ve artık gole gidiyordu. Fakat hakem faul çaldı. Ya böyle bir şey olmaz. Yani futbol faul değil bu. Futbol bu değil. Yani e, çok net bir şekilde başarılı pres yaptı ve rakibe hiçbir şekilde faul yapmadan topa dokunarak topu kazandı. Yani burada ödüllendirilmesi gereken bir şey var. Bir hücum oyuncusunun doğru presi belki ders diye altyapılarda gösterilebilecek bir şey. Fakat maalesef maçın hakemi Direnç Tonusluoğlu bu pozisyona faul çaldı ve E, niçin özette gösterilmez diyorum. İşte bu bir penaltı beklentisi falan değil veya işte gol iptali de değil. Ama en az gol kadar, en az penaltı kadar değerli bir pozisyondu. Maçın on beşinci dakikasında bir sıfır öne geçebilirdik. Yani neden böyle yapıyor Türk hakemleri? Yani anlamakta güçlük çekiyorum. Yani faul yok. E, çok temiz bir pozisyon. E tabi bir de şöyle bir artık son e, özellikle Konyaspor maçında verilmeyen iki penaltı ki biri kesinlikle penaltı, diğerini hadi tartışabilirim. E, kaldı ki ulusal medyada işte Rıdvan Dilmen, e, Erman Toroğlu e, gibi isimler de, e, önemli isimler de, eski hakem hocaları hepsi Samsunspor'un penaltılarının verilmediğini söyledi. Şimdi böyle bir ortam oluşmuşken yani Samsunspor'la ilgili e, işte e, yeni seçilen e, Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun olumsuz düşünceleri olduğu ile ilgili bir takım şayialar ortaya atılmışken yani bunların yapılmaması gerekiyor. Yani e, taraftarların, bizlerin, futbol severlerin adalete olan inancı, e, hakkaniyete olan inancı sarsılmamalı. Ya bu basit bir örnek. Yani tabii ki e, ilk yarının tamamını bu pozisyona bağlamayacağız ama böyle bir şaiya varken e, hakemlerin daha dikkatli olması lazım. En azından yani çalma, çalmamalı ya. İyi bir hakem bunun faul olmadığını kesinlikle görebilmeliydi. E, maça tekrar döndüğümüzde e, Başakşehir'in gerideki adamlarıyla da çıkmaya çalıştığını görüyoruz. Fakat e, onlar da e, istedikleri tempoyu aslında e, kuramadılar, sağlayamadılar. Bu arada hafta içi erteleme maçı söyledik. Yani bu, bu maç normalde pazar günü oynanacaktı ve e, çok tamamen dolacaktı tribünler. Şu an on bin civarında taraftar var. Yine çok iyi. Türkiye ortalamasının çok çok üstünde. Fakat e, yani elverişsiz günler, elverişsiz saatler, işte önümüzdeki on haftalık program açıklandı. Yine cumartesi öğleden sonralara bir sürü maç konulmuş falan. Yani bunlar doğru şeyler değil. Şimdi bir de dikkat ettiyseniz maçtan çok başka şeyler konuştum. Çünkü ilk yarıda üstüne konuşulacak pek fazla bir şey yok gibi bir durum var. İki takım da sıfır sıfırı koruyup bulabildiği anda bir gol atarak galip gelmeyi amaçlıyor. E, Temennim odur ki bunu gerçekleştiren, bunu başarabilen taraf Samsunspor olsun. İlk yarıyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Maç sonunda görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Gördüğünüz üzere ben forma değiştirdim. Çünkü e, takım bugün bu formayı giydi ve iki sıfır kazandı. Artık maç sonu videosuyla birlikteyiz. E, bir yandan da e, maç sonrasındaki sevinç görüntülerine bakıyorum. E, ekranda şu an tribüne gitti oyuncular. E, çok e, kritik bir maçtı. Fakat bizim kritik olmayan maçımız yok. Bizim Samsunsporluların her zaman bütün maçları kritiktir. Önemliydi. E, Konyaspor maçının e, ardından çektiğim videoda e, bu maç e, Reis'in bu maç Reis'e yazar demiştim. Aynı şeyi yine söylüyorum. Bu maçta Reis'e yazar. Bu sefer galibiyet de Thomas Reis'e yazar. Ama ayrıca Marius Mouandilmadji'ye de yazar. Şimdi ikinci devre başladığında Yani ilk on beş dakika yine aynı tempoda devam ediyordu. İşte al gülüm ver gülüm. Başak yani iyi savunma yapıyordu Samsunspor. E, Fakat hücumda o geçişleri bir türlü e, ortaya koyamıyordu. Zaten bunda e, Thomas Reis'in ilk on bir tercihinde Bennacer ve Celil ikilisi önlerinde Ntcham, Ntcham bu geçişleri yapması, yani hücum organizatörü olması gerekiyordu. Holse'yi de kanada koymuştu. Fakat Ntcham bugün kötü bir günündeydi. Nitekim Thomas Reis doğru bir hamleyle Ntcham'ı oyundan çıkardı. Ee, biraz da futbolun da e, işte yardımı diyelim yani. Çıktıktan iki dakika sonra Samsunspor golü buldu. E, gol tamamen ilk gol Marius Mouandilmadji'nin kişisel becerisi. Helal olsun ona. Kutluyorum. E, özellikle geçen senenin ilk bölümünde çok eleştirmiştim kendisini. Fakat e, Marius bu takımın tek ve gerçek santraforu yani belli, ne Ercan ne e, Dimata onun seviyesine gelebilir. E, görüntü bu. Zaten Konya maçındaki e, mağlubiyetin de temel sebeplerinden birisi de Marius'suzluktu, yani onun olmamasıydı. E, aferin, çok e, tamamen kişisel becerisiyle, gücüyle ve doğru vuruşu gerçekleştirerek şahane bir gol attı ve o oyunun bütün seyri değişti o andan itibaren. E, moralle birlikte çok daha iyi oynamaya başladık. Ve ondan sonra bu arada e, beIN Sports da şu an e, işte Uğur Meleke, Emre Aşık ve bir hanımefendi. Hanımefendi ağlayacaktı neredeyse devre arasında. Çok kötü, temposuz, berbat. Şu an televizyonun sesi kısık ama yüzünde güller açıyor. Herhalde istediği futbolu gördü. Yani ikinci devre. E, o da memnundur diye düşünüyorum. E, Başakşehir e, çok kuvvetli bir rakip yani namağlup geldi buraya. Ligin e, işte dört takımla birlikte sayılan beşinci takımı, bu anlamda çok önemli, kritik bir galibiyet. Moral açısından da çok önemliydi bizim için. E, bunu gerçekleştirdik. Marius'un gol, Marius'un golü ve öncesinde aslında Ntcham'ın çık- çıkmasıyla birlikte Thomas Reis aslında yine aynı şablonu devam ettirdi. Fakat oyuncularda değişiklik yaptı. Bu sefer Holse'yi, ki o da kanatta pek verimli değildi, Holse'yi kanattan alıp on numara pozisyonuna koydu. Organizatör oydu. Muya'yı diğer tarafa attı ve Muya da e, hakikaten çok iyi oynadı. Yani o e, Konya maçındaki durgunluğundan eser yoktu. Yarım saat kadar süre aldı. Çok etkili bindirmeler yaptı. Tam bir kontratak futbolcusu olduğunu gösterdi. E bu arada e, Şatka ile birlikte tabii sol bek Bola, sağ bek Zeki ve kaleci Okan iyi bir savunma hattı oluşturan e, Rick Van Drongelen adamım Çarşambalı Rick şahane bir e, gol attı. Zeki harika bir e, köşe vuruşu kullandı. Orada e, adam paylaşımında hata yaptılar. Bomboş bıraktılar Rick'i ve Rick'in golüyle birlikte, ki şu anda da onu gösteriyor, bomboş kaldı. Şahane bir kafa vuruşu yere vurdurarak köşeye doğru. iki sıfır olduktan sonra Başakşehir'in gardı düştü diyebiliriz. Yani çok tehlikeli bir takım, oyuncu değişiklikleri, kulübesi zengin. Fakat buna rağmen biz e, ard arda pozisyonlar da bulmaya başladık. üç olabilirdi, dört olabilirdi. Holse bugün özellikle altmıştan sonra, yani esas yerine geçtikten sonra, en azından bu seneki esas yerine geçtikten sonra çok verimli oynadı ama gol vuruşu konusunda e, kötü bir günündeydi, şanssız bir günündeydi. E, Başakşehir'in de artık e, Umarsızca şutlarında e, Okan devreye girdi sonrasında. Her anlamda iyi, değerli bir galibiyet oldu. E, puanımızı dokuza yükseltmiş olduk. Rizespor maçı öncesinde moral bulmuş olduk. Şimdi bir yandan da e, özellikle Uğur Meleke'nin yorumlarını merak ediyorum. Onu da dinleyeceğim bu video biter bitmez. E, böylece biz de form, bize de forma değiştirdi yani Samsunspor. Elbette mutluyuz. E, yani eğer bir başlık vermek gerekirse dediğim gibi yani Konyaspor maçı için e, bu maç Reis'a yazar dediğim gibi bu maçta Reis'a yazar. E, doğru tertibi, doğru tertip yani kişiler işte Ntcham'dan istediği verimi elde edemedi ama doğru tertipti. Bu maçta Başakşehir gibi takımlara karşı böyle oynarsınız. Topa sahip olmak, topla çok oynamak değil, skoru almak önemliydi. Ve burada da e, uzun süre sonra belki de ilk defa kişisel e, beceriyle Marius Mouandilmadji'nin e, şapka çıkarılacak yani her anlamda gücüyle topu kontrol etmesi, rakibini ekarte etmesi, önce bir sırtını alıyor sonra dönüyor. E, iyi vuruş, gol vuruşu, bütün bunlar bir araya geldiğinde iki sıfır e, gayet iyi. E, Süper Lig'de pek şansımızın tutmadığı bir takımdı Başakşehir. Onu da yenmiş olduk. E, üçüncü galibiyetimizde yine gol yemeden kazanmış olduk. Bunlar önemli. E, Konya maçının bir kaza olduğunu bize hissettirdi. Eğer bugün de e, kötü bir skor olsaydı e, biraz moraller bozulacaktı. Yani motivasyon açısından da e, bu tür zorluklar yaşanacaktı. E, on bin küsur seyirci varmış. Türkiye ortalamasının çok üstünde. E, bütün renktaşlarımı kutluyorum. Oraya giden herkesi kutluyorum. E, bu anlamda dediğim gibi e, iyi bir e, hafta sonu öncesi oldu bizim için. Hepsini tebrik ediyorum. E, Thomas Reis'ı da nasıl ki eleştiriyorsak, eleştirdiysek bir maçta, bu maçta da yine doğruları yapmaya devam etti. E, herkesin emeğine sağlık. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.